Gelelim Suriye'deki gelişmelere. Suriye'de Esad rejiminin çökmesiyle başlayan yeni diplomasi sürecinde ülkedeki bazı anlaşmalar da sona erecek gibi duruyor. Özellikle Rus askerleri iki bin on beşte varılan anlaşmayla Rusya'ya verilen iki üsten birine giremedi. Bu olaydan saatler sonra ise Putin'le Şara telefonda görüştü. Öte yandan Suriye'nin güneyinde İsrail tehdidi de giderek büyüyor. Detayları haberimizde.
Baas rejimi çöktü, Beşar Esad yıllarca işbirliği yaptığı Rusya'ya kaçtı. Rusya'ya ait konvoysa bugünlerde Tartus'taki üslerine giremiyor. Suriye'de yeni düzen nasıl olacak sorusu belirsizliğini korurken Rusya lideri Putin, Suriye'nin yeni Cumhurbaşkanı Şara ile telefonda görüştü. İçinde roketlerin de bulunduğu otuz araçtan oluşan Rus konvoyu Hımeymim hava üssünden hareket ederek Tartus'a doğru yola çıktı. Konvoy yeni hükümete bağlı askeri güçler tarafından kontrol noktasında sekiz saat kadar bekletildi. Bekleyiş saatler sürdü. Üsse giremeden Hımeymim üssüne geri döndüler. Rus ordusu iki bin on beşten bu yana kullandığı üsse giremedi ve bu olaydan yalnızca kırk sekiz saat sonra Putin'le Şara telefon görüşmesi gerçekleştirdi.
المتواجدة في منطقة قسد.
Kremlin'den yapılan açıklamada engelleme masaya yatırılmadı. Putin, Şara'ya sosyoekonomik durumu iyileştirmeye yardımcı olma konusunda kararlılığını bildirdi. Suriye'nin bir diğer ucundaysa İsrail sorunu hakim. Golan Tepelerinin yanı sıra Suriye, Ürdün, İsrail sınırında iki bölge İsrail tarafından işgal edildi. İsrail medyası tampon bölge olarak adlandırılan işgal altındaki bu nokta boyunca dokuz askeri üs inşa edildiğini bildirdi.